Evet, eğitimimizin 17. gününden herkese yeniden merhabalar. Bugünkü videomuzda bayrak formasyonunu öğreneceğiz. Bayrak formasyonu güzel bir formasyondur. Piyasada güzel çalışır ve güzel sonuçlar veren de bir formasyondur. Şöyle noktalarını birleştirelim. Bayrak formasyonu trendin devam edeceğini gösteren bir formasyondur. Trend devam formasyonudur. Trend dönüşü değildir. Trend dönüşlerini zaten öğrendik. Şu an inceleyeceklerimiz trend devam formasyonu. Bayrak formasyonu nedir? Bayrak formasyonunda fiyat yükselişini yapar. Yükselişini yaptıktan sonra burada bir direnç hattı oluşturur. Burada bir destek bulur. Direnç ve destek arasında git gel yapar. Bu 1, 2, 3. 3 bacaklı bir hareket olabilir. 4, 5. 5 bacaklı bir hareket olabilir. Ama minimum 2 tane dip, 2 tane de tepe görmek isteriz bayrak formasyonunda. Ve sonrasında da trend çizgimizi alırız. Tepeleri birleştiririz. Ve sonrasında da dipleri birleştiririz. Tepeleri ve dipleri birleştiririz ve deriz ki bayrak formasyonu oluşabilir. Şu an daha oluşmadı. Ne zaman bayrak formasyonu oluşur? Üstteki trend çizgisi kırıldığında onaya gelir ve fiyat yukarı yönlü devam eder. Bu formasyonun oluştuğunun teyidi bu soldaki tepe bölgesinin üstünde bir hareket görmektir. Bu trend çizgisi kırıldığında işleme giriş yapacağız. Fiyat her zaman bu tepe bölgesinin üzerine çıkış yapmaz. Ama formasyon onayı bu şekilde alınıyor maalesef. Buradaki tepe bölgesinin üstünde bir mum kapanışı görmek sizin için daha iyi olur. Mesela burada tepe fiyatı 1.40644 olsun. 1.40644'ün üzerinde bir mum kapanışı görmeniz gereklidir bu formasyonun onaylanması için. Bu formasyonda işleme giriş bölgemiz neresi? Formasyon oluştu. Fiyat yukarı yönlü hareketine başladı. Onay için geri geldi. Onay için geri geldiğinde burada bir trend çizgisi çizeceğiz. Bu trend çizgisi alt zaman diliminde çizilmesi gerekiyor. Buradaki trend çizgisi kırıldıktan sonra, buradaki düzeltme hareketi tamamlandıktan sonra işleme giriş yapacağız. Hedefimiz ne kadar? Hedefimiz bu bayrağın hareketinin başladığı yer olan, yani burası bayrağın direği adını veriyoruz buradaki soldaki yükselişe. Bayrağın direğinden bayrağın tepesine kadar bir mesafeyi ölçüyoruz. Trend çizgisiyle ölçmeniz burada mantıklıdır. Aynısını alıyoruz, kopyalıyoruz. Kırdığı noktaya, kırılımın geldiği noktaya bunu yerleştiriyoruz. Ve işte karşınızda bayrak formasyonunun hedefi. Hedefi güzel olan bir formasyondur. İşlem yapması da zevkli bir formasyondur. Çünkü hedefine hızlı gider.
Fiyatın acelesi vardır. Acelesi olduğundan dolayı da hedefini hızlı aldığı bir formasyondur. Ki gördüğünüz gibi zaten buna bayrak denmesinin sebebi bayrağın direği, flaması ve yukarı devam. Ya flaması diyebilirsiniz, bayrağın bayrağı diyebilirsiniz. Çok önemli değil. Flama zaten bu farklı bir formasyon ama onu da göstereceğiz bir sonraki derslerimizde. Bir de bu bayrağın ters bayrak olan formasyonu vardır. Tersinde ise işler tam olarak tam tersine dönüyor. Ölçeği ters çevirip gösterelim. Benim için kolay olsun. Fiyat düşüşünü gerçekleştiriyor. Bayrak bu sefer ters sallanıyor. Bayrak formu oluşuyor. Direkten sonra tekrardan direk boyu kadar fiyat düşüşüne devam ediyor. Bayrak formasyonu güzel çalışan bir formasyondur. Dediğim gibi hedefi de tatmin edicidir. Ama bunda iki tane hedef kullanılır. İlk hedefi ben göstermeyi unuttum. İlk hedefimiz burada bu bayrağın kırılım anından, yani kırılma noktasından kırılma noktasına gelen son hareketin boyu kadardır. Yani şurası. Ne kadar anlatabildim bilmiyorum bunu. Üst çizgi, alt çizgi, bu ikisinin arasındaki mesafeyi ölçmeniz gerekiyor. Ama bunu son harekette ölçmeniz gerekiyor. Yani şu bacakta. Hareketin bu bacağının boyunu ölçüyoruz. İlk hedefimiz burası, ikinci hedefimiz burası diyoruz. Yine tersini çevirdiğimizde ise tersinde de yine buradaki boyu ölçüyoruz. Buradaki boy kadar ilk hedef veriyoruz. Bu kadar. Bu da normal bayrak formasyonunda ilk hedef. Ama genellikle bu formasyon tam hedefini alır. Ondan sonra nereye gidecekse oraya gitmeye devam eder. Yani dönecekse döner, gidecekse gider. O artık analize göre değişecektir. Ama genellikle de bayrak boyu kadar hedefini alır. Bir sonraki dersimizde bunun grafik üzerinden örneklerine bakacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.